Filmin baş kahramanı Sultan Hanım. Yıllardır aynı yastığa baş koyduğu kocası bir sabah uyanmaz. Kaçınılmaz son gelmiştir yani. Onu toprağa verdikten hemen sonra aynı ilçede yaşayan oğluna ve İstanbul'dan gelen kızına hemen evlenmek istediğini söyler. Sultan hem gerçekçi hem de deli doludur. Uygun koca arayışına girer. Dedikodulara, tepkilere aldırış etmez. Aslında o güne dek pek fark edemediği bir gücünü de keşfetmeye başlar. Bir kadın olarak erkekler dünyasında ekonomik olarak ayakta kalabilmek için üretmek, satmak, ben de varım diyebilmek. Bu yönde harekete geçerek pazarcılık yapar, yanı sıra pansiyonculuğa girişir, ilçenin diğer kadınlarını da kışkırtır. Eğer seyrederseniz bence oldukça eğlenerek rahatlamış biçimde çıkacaksınız. Duayen Nur Sürer'in Sultan yorumuna da bayılacaksınız. Robert Zemeckis Burada filminde sizleri sabit bir noktadan bir evin salonunda yaşananlara tanık olmaya davet ediyor. Ağırlıklı olarak da bu yüzyılda yaşayan üç ailenin yaşamlarına, sevinçlerine, acılarına, heyecanlarına, umutlarına, yaşlanmalarına tanıklık ediyorsunuz. Odak alınan bir çift var. Bu çift Tom Hanks'in canlandırdığı Richard ile Robin Wright'ın oynadığı Margaret. Richard bu evde doğar, büyür, aşık olur, evlenir, hayallerini askıya alır, baba olur. Önce annesi sonra babası ölür. Aralarında sorunlar olan karısı terk eder. Hepsine bu salonda sabit durduğunuz noktadan bakıyorsunuz. Kurgusu ve yapım tasarımı ödüllendirilmesi gereken Burada filmi sinemadaki esaslı dijital değişimlerin de ilk habercilerinden. Annesinin ölümü üzerine babasıyla birlikte yaşadıkları Rotterdam'dan İstanbul'a dönen ve oturdukları villanın içinde bulunduğu lüks sitenin yüksek duvarlarını aşarak kenar mahalledeki akranlarıyla tanışan Zeki gibi değil her ergen kuşkusuz. Babalarının paralarına güvenerek arabalardan bahseden zengin komşu çocukları onun için bir şey ifade etmiyor. Zeki her tür sınıfsal kaygıdan azade biçimde yan kesicilik yapan yoksul gençlerle birlikte bazılarına cömert davranmayan hayatın gerçek yüzünü görüyor. Gençliğin enerjisini perdeden yayan bir film bu. Salondan çıkarken bizleri ayıran duvarlara isyan ettik.